Dördüncü soru, paralel levhalardan oluşmuş şekildeki düzenekte X levhası üzerinde serbest bırakılan M kütleli 3Q yüklü parçacık Y levhasına Vy hızıyla çarpıyor. Z levhası üzerinde serbest bırakılan eksi 2Q yüklü 2M kütleli parçacık ise T levhasına VT hızıyla çarpıyor. Vy bölü VT oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bunların kütlelerini, bunun kütlesine M demişler, bunun kütlesine 2M demişler. Hemen şekle aktarıyorum. Şimdi bunları serbest bıraktığımızda elektriksel kuvvetin yaptığı iş burada bu cismin Y levhasına çarptığındaki kinetik enerjisine eşit oluyor. Yani iş eşittir enerji ilkesini kullanacağız. O zaman birincisi için yazdığımızda Q çarpı V dediğimizde 3Q çarpı hop buradaki potansiyel farkımız 3V olmuş oluyor. Buradaki kinetik enerjiye eşit 1 bölü 2 M çarpı V'nin karesi. M'imiz 1M olduğu için V'nin karesi de Vy'nin karesi diyorum. Şimdi ikincisi için de benzer bir durum yaptığımızda yük çarpı potansiyel fark yani 2Q çarpı hop burada 4V şiddetinde bir potansiyelimiz var. Onu da kinetik enerjiye eşitlediğimizde 1 bölü 2 2M çarpı VT noktasındaki hızın karesi. Şimdi burada taraf tarafa oranlıyorum arkadaşlar. Şurası 9 bölü 8 oldu. 1 bölü 2'ler gitti. M'ler gitti. Hop VY'nin karesinin 2 tane VT'nin karesinin oranı olduğunu görüyoruz. Hop buradan da sadeleştirme yaparsak arkadaşlar şuraya 4 dediğimizde VY kare bölü VT kare 9 bölü 4. O zaman kareköklerini aldığımızda 3 bölü 2 eşittir VY bölü VT oranı çıkar. Yani cevabımız 3 bölü 2 B seçeneği olur deriz.